Yüzyıllar önce denizler korsan olarak bilinen çok kötü denizcileri taşıyan gemilerle doluydu.
Vay! Göz bandı takan yo ho ho diyen insanları mı kastediyorsun?
Kılıçlar, hazine sandıkları ve her şey. Bak.
Vay!
Bir düşün. Adadan adaya yelken açıp komik korsan kelimeleri kullanıyorlardı. Şunun gibi. Dostum, tavşan yürekli.
Bu adada olduklarını düşünmüyorsun değil mi Emily Elizabeth?
Hayır, bu uzun zaman önceydi. Korsanlar artık ortalıkta yok. Ama biz bunu değiştirebiliriz.
Ne demek istiyorsun?
Bir günlüğüne korsan olabiliriz. Tek gereken biraz korsan kıyafeti, korsan konuşması ve macera aşkı.
Macera bana çok lezzetli geliyor.
O zaman gidelim. Aa, bir dur.
Yoho!
Uzağa doğru deniz macerasına. Mesafe var. Hadi başar. Özgürüz daima. Yağmur sisle sallanacağız korkusuz kız.
Ve de köpeği.
Bak korsan şarkısıdır bu.
Fiddly diddly diddly do. Korsanlarız doğru. Ama şimdi ne yapacağız?
İyi soru. Burada diyor ki korsanlar genellikle yanlarında deniz kurdu denizcilerden oluşan bir tayfa bulundurur.
Bazı köpekler tanıyorum.
Hey yo. Hey ba ba bi da. Hey yo.
Korsanlar ha?
Evet, eğlenceli korsan isimleri ve her şey.
Ben kendime kızıl sakal korsan köpek diyorum.
Ve Emily Elizabeth de...
Kaptan Emily gemi dansçısı.
Aha, ama tam olarak ne yapacağız?
<laughs> Bir sürü şey. Mesela... Ee, tam olarak ne yapacağız?
Korsanlar hazine aramak için denizlere yelken açar ve onu tavşan yürekli kara avcılarından saklar.
Yürek mi? Hmm. Bana iki kere sormana gerek yok. Beni de dahil et Clifford. Sen ne diyorsun Tucker?
Biyaklayan oyuncağımı götürebilir miyim?
Hay hay!
Neden olmasının korsancası.
Ha!
Huh, geliyorlar.
Harika! Tüm adanın bir haritasını çizdim. Böylece hazine için rota belirleyebiliriz. Çapa kalkıyor. Grrr. Ana yelkeni kaldırın.
Aa, bir dur. Yuhu!
Bak geliyor
korsan vidaları.
Mutlulukla git uzağa.
Ve havlamalarla.
Kuyruk salla bayrağı as. Güverteyi süpür hala.
Korsanı sallarız korku. Fiddly diddly diddly hu. Korsanlarız doğru.
Au! Au!